Ah Melisa, Nisa ne oldu?
Dizim acıdı.
Dizin mi acıdı? Işınlandınız mı? Nereye geldik?
Nereye geldik?
Ya bizi evimize götürecektin Nisa. Burası neresi? Ah, Nisa olmuyor mu? Of Melisa bir de sen de ne oluyor? Nereye geldik biz? Ah Nisa bir bakalım etrafta neler var.
Olmadı.
Ah, burası da neresi Nisa? Aa, o da ne? Sesler geliyor, gürültüler. <gasps> Oo, Melisa, Nisa, burası cadının evi mi yoksa?
Olabilir mi?
Aa, cadının evine ışınlamışsın bizi Nisa. Melisa cadının evine geldik. Ay şimdi içeri girelim. Dışarıdan da gürültüler. Durun durun durun. Yavaş olun, temkinli olun. Melisa, Nisa.
Aa.
Aa, durun. Ne var orada? Hadi yavaş. Aa, ne oldu?
Kapandı.
Işıklar kapandı. Melisa, Nisa siz mi kapandınız? Sihirli güçlerinizle mi yaptınız?
Oo, anne burada ışık var, gel gel.
Ay ışık yapı ışık var. Ya korkuyorum. Burası neresi?
Bura mutfak mı?
Aa, burası mutfak.
Anne baksana.
Aa, o da ne?
Dolma.
Yemek mi pişirmiş, dolma mı yapmış?
Evet.
Ay bu hala çok sıcak. Melisa, Nisa. Aa, o da ne öyle ya? Cadının bir şeyi herhalde, bunu kullanıyor.
Çıkarsa burada sihirli tozları var.
Aa, sihirli sosları mı var?
Anne bak kaşığı.
Aa, o da ne? Kaşığı ne yapıyor onunla ya?
Anne baksana şu ne?
Sihir mi yapıyor? Aa, orada ne var öyle? Aa, sihir kavanozları.
Ay babayı küçültmüş.
Noel Baba'yı mı küçültmüş? İnanmıyorum. Nasıl küçülttü bunu böyle? Aa, bunun içinde ne yapıyor? Bunlar da ne böyle?
Çok değişik.
Aa, ay cadının evine bakar mısınız ya? Neler var böyle?
Bu anne bu.
Aa, duvardakini görüyor musunuz?
Aa o ne?
O da ne öyle ya? Karanlık bir şey.
Çok değişik.
Ne olduğu da gözükmüyor. Cadının evi burası. Sen hadi bir daha sihir yap. Götür burada ya Nisa.
Hadi lütfen.
Götür, olmuyor mu? Hadi bir daha dene lütfen. Ya gitmeliyiz buradan. Hani biz evimize ışınlayacaktınız. Ne yapacağız biz şimdi ya?
Ya anne bu evden çıkmamız lazım.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Orada bir kapı var. Bu kapıların hepsi kapalı. Bu kapıların hepsi kapalı Melisa, Nisa. Ay inanmıyorum. Yerde de bir şey var.
Maske var anne.
Maske mi o? Ay ben korkmaya başladım.
Galiba ama.
Ne yapacağız? Şu odaya baksak mı? İçeride ne var acaba? Dur içeri girip bakalım mı çocuklar? Ne dersiniz?
Bakalım.
Baksak mı bakmasak mı emin olamadım. Melisa, Melisa şuranın lambasını aç anneciğim, sonra içeriye bakalım. Ay içeride ne var acaba? Cadının evi mi burası? Nisa sen bizi nereye getirdin? Of ya inanmıyorum. İçerisi de gözükmüyor.
Anne açıldı mı lamba?
Buradan içerisi de gözükmüyor. Hadi bir lambayı aç. Açılıyor mu? Melisa çabuk ol. Hadi kızım hadi.
Yeni deneyeceğim anne, bir dakika.
Hadi. Hadi Nisa. Ah çok şükür. Lambalar açıldı. Ne Melisa gel gel. Şuradan bakalım belki biraz daha iyi gözükür. Ay nereye geldik ya?
Anne içinde bir şeyler var.
İçeride bir şeyler mi var?
Evet ama kapkaranlık gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Evet.
Ne yapalım? Dur Dur hemen açıyorsun sen de, dur bekle.
Bir içinden bir şey çıkarsa.
Açacağız. Ya içeriden birisi çıkarsa ya hemen açılmaz öyle kapılar. Ya içeride birisi varsa durun ben açacağım. Önce büyükler açar. Ay arkadaşlar bakalım. Ay içerisi çok karanlık. Hiçbir şey gözüküyor mu? Sen görebiliyor musun?
Ay. Anne bir şeyler var.
Ben göremiyorum. Bir şeyler mi var?
Koltuklar var anne.
Ay, tabii ki koltuk olacak Melisa. Başka ne olacak içeride?
Koltukta bir şeyler var.
Canının koltukta bir şeyler mi var?
Koltukların üstünde bir şeyler var.
Ay bakalım içerisi. Dur dur dur. Bakma sen, ben bir bakayım buradan. Ay hiç de göremiyorum, korkuyorum. Hadi girelim yavaşça. İçeride kimse var mı? Aa, içeride kimse yok. Onlar da ne? Aa, bu da ne?
Ay anne maskeler.
Maske var orada. Bu ne değişik maskeler. Aa, burada bir tablet var.
Aa.
Melisa, Nisa ışınlarken tableti. Aa, o da ne? Arkanızdakine bakın. Maymunmuş ya.
Anne bizim tabletlerimizi almış.
Ah, sizin tabletlerinizi mi almış cadı?
Anne baksana kuğuyu heykele çevirmiş.
Ah, bizi kuyu heykele çevirmiş, inanmıyorum Melisa, Nisa. Ah, arkada da bir şey var. O ne?
Ne var?
Ağaçların orada. Ah, çimenlerin orada bir şey var. Ah, o da ne ya? Of, inanmıyorum. O da ne orada öyle? Yılan mı? Ben bu uzaktan göremiyorum.
Evet. Anne yılan.
Ay bir yaklaşıp bakayım ya, canlı mı o?
Anne şeytan önden git.
Of ya, <laughs> inanmıyorum.
Anne önden git.
O nasıl bir şey öyle?
Ay anne acıyor.
Ay inşallah gerçek değildir. Kocaman bir şeye benziyor. İnanmıyorum. Yılan!
Ay.
Ama bu oyuncak gibi.
Anne. Anne sakın arkana doğru gitme.
Nisa, ne oldu? Ne var? Ne var? Bir şey mi var? Ne var orada?
Evet. Arkana bak.
Bakayım yavaş yavaş. Çok korkuttunuz beni ya. Bakayım. Ay, bunlar da ne böyle? Ay, Squid Game bebeği. Ah, uzaylı. Cadı uzaylının evi burası Melisa, Nisa.
Ne bu burunsuz?
Hulya. Ha, burnu mu yok?
Burnu var.
Ah, konuşuyor mu? Ağzı mı hareket etti onun?
Değil.
Ağzı hareket ediyor. Konuşuyor mu ne? Ay burası.
Anne baksana zehirli sarmaşıklar.
Aa, Melisa. Sakın değmeyin buna. Melisa, Nisa sakın değmeyin, tamam mı? Sakın ellemeyin. Ah, ne oluyor? Nisa elleme. Nisa elleme. Melisa ne oldu?
Bayıldı.
Ne oldu Nisa'ya? Ay inanmıyorum.
Buna dokundu.
Buna zehirli sarmaşığa mı dokundu? Ah, ne yapacağız biz şimdi?
Evet.
Nisa ne yapacağız? Nisa bayıldı.
Eyvah.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hep bu çiçekten oldu ya.
Anne şunu oradan alsana. Şuradan alsana.
Ah, bunu buradan alayım kaldırayım Melisa, sen de bayılmadan.
Anne kaldır oradan.
Ah tutayım. Ah, ne oluyor?
Anne niye oradan? Eyvah annem de bayıldı. Ne yapacağım şimdi? Nisa da bayılmış ya. Ay şu ışıkları mı açsam ya? Işıkları açayım en iyisi. Açtım. Ay şu zehirli sarmaşıklara dokunmasam iyidir ya. Ay Nisa'ya ne olmuş? Ay Nisa ile annemi hemen uyandırmam lazım. Burada panzehir olmalı. Şunlar panzehir midir acaba ya? Emin değilim ki. Aa şunlar olabilir. Şu kırmızı iyi gözüküyor. Bunu en iyisi alayım aynen. Bunu hemen anneme koklatmam lazım çabuk. Anne kokla bunu hadi anne. Uyanıyor mu?
Ah Melisa ne oldu?
Anne? Anne uyandın mı?
Evet anneciğim uyandım. Ne oldu? Ah, bu panzehir mi? Bununla Uyandırdın beni.
Evet hemen Nisa'yı da uyandıralım.
Hadi hemen Nisa'yı da uyandıralım. Harikasın kızım. Teşekkür ederim. Ben bunu ellemiştim değil mi? Bayıldım. Aa, Nisa, Nisa iyi misin? Sakın bu sihirli sarmaşıklarla oynama. Onlar sihirli anneciğim. Ona elleyen bayılıyor. Of ya inanmıyorum.
Bak telefonu uyandırdık.
Biz nereye geldik ya böyle? Her tarafta sihirli iksir var. Bir şey söyleyeceğim. Allah'tan Melisa o sihirli iksiri bulmuşsun. Aa, ay arkanda yılan var.
Aa, doğru.
Bence o uyuyor. Yılan uyuyor. Bir bakalım. Ah, yılan uyuyor gibi ya. Hareket ediyor mu? Melisa, Nisa hareket ediyor mu bu? Ne? İnanmıyorum. Bu da ne ya? Ağaçtan uyuyordu bu. Ne ara uyandı bu ya?
Anne bir şey diyeceğim. Bu yılanı ne yapacağız?
Ay bilmiyorum ya.
Anne acaba uyutucu iksir var mıdır?
Kocaman galiba acıkmış. Herhalde yılan derisini evet ondan da kullanıyor. Hadi koş bir uyutucu etki yapalım, uyanmak üzere. Ay sihirli iksiri bul Nisa, koş. Hemen sihirli iksiri bulalım. Yılanı uyanmadan hemen geri uyutalım. Aa, sihirli iksir verelim.
Anne bunlar gitmiyor.
Ay bak evet mum ayaz kalmış.
Çok az kalmış.
İnanmıyorum, çok az kalmış.
Nisa.
Bunu gidip evet çok kullanmışlar.
Demek ki çok kullanmışlar bunun üzerinde.
Baksana kocaman, demek ki anca.
Kim verecek?
Nisa sen ver, ben veremem. Nisa hadi sen ver anneciğim.
Anne.
Ben veremem. Melisa sen de yanında dur, ben arkanızdayım anneciğim. Hadi arkanızdayım, ben sizi takip ediyorum. Hadi oraya koy. Oraya koy önüne Nisa. Hadi Nisa önüne koy. Koy önüne. At yavaşça at, o içer belki. Ay ay bakamayacağım. Nisa dikkat et. Melisa, Melisa ne yapıyor, atıyor mu? Nisa, Melisa sen de ya, görüyorsun. Ay tamam. Ay tamam tamam Nisa. Ay harikasın Nisa. Uyanmadan çok şükür sihirli iksiri verdik. Çak Melisa, çak Nisa. Ay başardık. Çok şükür. Uyanmadan geri uyuttuk yılanı. Çok şükür, harikasınız. Bu maskeler de ne böyle? Her yerde mi acaba? Biz buradan bir an önce çıkmamız lazım çocuklar, tamam mı?
Nisa gel gel. Anne ben sanki orada çıkış kapısını görmüştüm.
Hemen çıkalım. Ay şu maymuna bak, her tarafta bir hayvan var ya, inanmıyorum. Her tarafta maske var. Melisa, Nisa hadi bizi ışınlayın bir an önce buradan ya.
Nisa hadi ışınla, sen yapabilirsin.
Of hadi ışınla bizi Nisa, Melisa.
Işınlıyor.
Hadi 1, 2, 3. Of yine olmadı.
Of.
Of ya, daha önceden düşünce ışınlanınca oluyordu. Bizi kurtarın bu cadının evinden. Hadi çıkalım buradan. Bari kapıdan çıkalım, evimize gidelim.
Aynen ya.
Işınlanarak çıkamıyoruz.
Bulabilirsek.
Hadi bir bakın bakalım orada.
Anne.
Ne oldu? Ne var orada? Niye suratın?
Anne baksana.
Ne oldu?
Nisa yanlara bak.
Aa, inanmıyorum. Maskeler burada. Ah, kapının oradaki de ne? İnanmıyorum. Buradan nasıl çıkacağız biz? Nasıl kurtulacağız? Acaba geldiğimiz...
Anne anne evin anahtarı orada.
Ah, evin anahtarı orada mı? Oraya nasıl gideceğiz? Bakar mısınız? Her tarafta maskeler, uzaylılar hala her yerde peşimizden geliyor.
Anne.
Ne yapacağız biz şimdi?
Anne.
Bence var ya, geldiğimiz yerden çıkmayı deneyelim.
Anne.
Ne dersiniz?
Balkonda.
Balkondan. Biz balkondan girdik. Hadi balkondan çıkalım.
Ama ışınlanamıyoruz.
Bir daha deneyeceğiz. Belki orada ışınlanabiliriz.
Aa,
Ne dersiniz? Hadi bir daha deneyelim orada ışınlanmayı. Ay burada da her yerde sihirli iksir var. Panzehirleri de buraya koymuş. Ne oldu?
Anne o iksirlerden içelim.
Ne? Ne oldu?
O iksirlerden içelim sonra ışınlanalım.
Aa, evet olabilir. Hangisi acaba? Bizi kurtaracak iksir hangisi?
Bu anne.
O mu? Bakalım hangisi?
Hazır diyor.
Aa, hadi bir deneyelim. Hadi bir deneyelim. Daha iki tane daha var.
Kokla kokla.
Hadi ileri git ileri. Burada olmaz. Balkona çıkmamız gerekiyor. Hadi geldiğimiz yere geri gidelim. Burada ışınlanabiliriz ancak. Hazır mıyız çocuklar? Nisa hadi kokla anneciğim, kurtar bizi buradan. Hadi Nisa, hadi ışınla bizi. Aa, Melisa? Nisa nerede?
Nisa gitti.
Aa, Nisa ışınlandı.
Bunu bıraktı.
Ah, onu bıraktı.
Anne dur ben de koklayayım.
Hadi sen de kokla bakalım. Ah, ne oluyor? Hadi, hadi. Ah, sende işe yaramadı. Demek ki o iksir değil. Hadi gel diğerlerini deneyelim. O Nisa'nın iksiriymiş demek ki. Ah, kaç tane iksir kaldı?
Anne bak iki tane kaldı.
Bir bakalım iki tane mi kaldı? Hangisi senin, hangisi benim acaba? Ya işe yaramazsa?
Anne bu senin. Anne ama seninki çok az kalmış.
Aa, hii, inanmıyorum. Benimki dibinde kalmış. Ne yapacağız şimdi ya?
Anne dur ben hemen şey yapayım.
Ah, ya ne yapacağım ben arkadaşlar? İnanmıyorum. Dibinde kalmış. Hadi kurtar bizi buradan. İnşallah arkadaşlar giderken beni de götürün. Ne oluyor? İşe yaramadı mı?
Bir şey olmadı.
Ah of ya. Hadi bir daha dene. Bir daha, bir daha kokla. Bir daha iksir iç. Hadi.
Anne bir şeyler oluyor.
Ah, ne oluyor? Ah, bu ışıklar da ne böyle? Ah, hadi bir daha dene. Ah, ne oldu? Ah, ışıklar kapanıp açılıyor.
Anne bir şeyler oluyor.
Ne oluyor ya? Ah, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ah, inanmıyorum.
Anne kapı kapandı.
Ah, kapı kapandı. Bu kapı açıktı. Of. Burada mı kaldık biz ya? Açın kapıyı. Of, inanmıyorum.
Anne dur. Anne bir şeyler oluyor.
Kapı da açılmıyor. Bizim ışınlanmamız lazım artık Melisa.
Anne.
Hadi 3. Ah, Melisa da kayboldu. Ve iksiri burada. Ay elimdeki iksirle burada kaldım. Acaba hangisi arkadaşlar? Hangisini içmeliyim ben bunlardan? Of, kapı da kapalı. Orası da kapalı. Ah, burası açılıyor mu? Açılıyor mu burası? Ah, açıldı. Evet ama ben bunlardan birini deneyerek buradan kurtulmam lazım ama önce içeriye bir bakmam lazım. Ah, Melisa ile Nisa nereye gitti ya? Of, hiçbir yerde yoklar. Ah, zehirli sen <gasps> yılan yerine geçmiş. Of, uyanmadan bu evden çıkmam lazım. En iyisi ben geri dışarı çıkayım. Buradan sadece bu balkondan kurtulunabiliyor arkadaşlar. Hadi bunlardan birini içelim. Acaba hangisini içsem? Bunun dibinde birazcık kalmış. Bunun dibinde biraz daha var. Önce bir fazla olanı deneyelim. Ne dersiniz? Hadi bunu bir koklayalım.
No, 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 no.
Aa, işe yaramadı. Bu benim iksirim değil. Demek ki benim iksirim burada arkadaşlar. Bunun da dibinde birazcık var, görüyor musunuz? Ve bir yudumluk. Hadi 3, 2, 1. Işınlanıyorum. Aa, kızlar nereye geldik ya? Aa, Pisi Pisi de burada. Merhaba Pisi Pisi. Sen de mi buradasın? Aa, kaçtı. Melisa, Nisa.
Anne Çıkış kapısı.
Aa, çıkış kapısı mı? Aa, ne yapıyor bu kedi burada? Of inanmıyorum. Tatlı kedi, tatlı kedi. Lütfen bizi evimize gönder. Sipsi, sipsi. Ne oldu? Maskeler hala peşimizde mi? O da ne? Aa, uzaylı. Aa, uzaylı bahçeye peşimizden gelmiş.
Anne buraya bak.
Hala peşimizi bırakmıyor bunlar.
Anne hemen eve çıkalım bence.
Maskeler de burada. Çocuklar.
Anne hadi hemen eve çıkalım.
Kedi de çocuklar.
Ne yapacağız?
Şuradan ne yapalım? Evimize gidelim bir an önce.
Evet hadi kaç.
Bunlar bizim evimize gelmeden buradan gidelim. Evdeki dondurmaları biz yiyelim. Yoksa bu maskeler yiyecek.
Evet.